Evet, kanunun yedinci maddesi kişisel verilerin silinmesi, yok edilmesi veya anonim hale getirilmesinden bahsediyor. Kanunun yedinci maddesine göre kişisel veriler hukuka uygun şekilde işlenmiş olsalar dahi işlenmeyi gerektiren sebepler ortadan kalktığında veri sorumlusu tarafından resen veya ilgili kişinin talebi üzerine silinmeli, yok edilmeli veya anonim hale getirilmelidir. Tabi burada e, ilgili kişi talep etmese bile e, veri sorumlusu amaç ortadan kalktığında e, elindeki kişisel veriyi silmeli, yok etmeli veya anonim hale getirmelidir. Bir alışveriş merkezinde yapılan çekiliş için toplanan ad, soyad, telefon numarası gibi bilgiler alışveriş merkezi tarafından başka kampanyalar için kullanılmamalı, çekilişin tamamlanmasının ardından mutlaka silinmelidir. Kişisel verilerin silinmesi, yok edilmesi ve anonim hale getirilmesi hakkında kurulun hazırlamış olduğu bir yönetmelik var arkadaşlar. Ee, buraya geldiğimizde bu buradaki yönetmeliği görebiliyoruz. Burada kapsamlı bir yönetmelik var. Kişisel verilerin silinmesi. Kişisel verilerin silinmesi, kişisel verilerin ilgili kullanıcılar, yani veri sorumlusu veya veri işleyen nezdinde verileri teknik olarak depolama, koruma ve yedeklemeden sorumlu olanlar hariç herkes için hiçbir şekilde erişilemez ve tekrar kullanılamaz hale getirilmesi işlemidir. Yani kişisel verilerin silinmesi işlemi arkadaşlar, veri sorumlusu veya veri işleyen nezdinde verileri teknik olarak depolama, koruma ve yedeklemeden sorumlu olanlar hariç herkes e, hiçbir şekilde erişilemez ve tekrar kullanılmaz hale getirmesi işlemidir. Mesela çalışanlara ait özlük verilerini sunucuda tutmakta olan bir şirket, çalışanlardan birinin işten ayrılması durumunda bu verinin bulunduğu sunucuyu tamamen yok edemeyeceği için veri silme işlemi uygular. Bu veri bazı tek e, teknikler uygulanmak suretiyle veri tabanı yöneticisi tarafından geri getirilebilecek durumda olmakla birlikte insan kaynakları veya diğer birimdeki, birimdekiler tarafından hiçbir şekilde erişilemez hale gelmiş olacaktır. Diğer bir örneğimizde bir şirkette bir pozisyon için başvurular alınmış ve tüm başvurularda yer alan kişisel veriler adayların kimlik numarasına göre kağıt ortamında listeye aktarılmış. Başvuru evrakları da muhafaza edilmek üzere ilgili dosyada arşive kaldırılmıştır. Şirkette değerlendirmeler devam ederken başvuru sahiplerinden birisinin başvurudan vazgeçmiş olması halinde bu kişiye ait işleme şartı ortadan kalkacağı için bu verilerin silinmesi, yok edilmesi ve anonim hale getirilmesi gerekliliği ortaya çıkmıştır. Bu durumda başvuru evrakının yok edilmesi mümkündür. Bununla birlikte tüm başvuruları içeren bir liste hazırlanmışsa bu listedeki diğer kişilere ait işleme şartlarının devam etmesi nedeniyle bu listenin yok edilmesi doğru olmayacağından sadece başvurudan vazgeçmiş olan kişiye ait verileri ilgili listede karartma işlemi yapılabilecektir.
Kişisel verilerin yok edilmesi. Kişisel verilerin yok edilmesi, kişisel verilerin hiç kimse tarafından hiçbir şekilde erişilemez, geri getirilemez ve tekrar kullanılamaz hale getirilmesi işlemidir. Buradaki farkı anlamanızı rica edeceğim. A şıkkına geldiğimizde, yani kişisel verilerin silinmesi kısmı, kısmında ki tanım ile buradaki tanım farklı. Ee, kişisel verinin yok edilmesinde hiç kimse tarafından, yani sistem yöneticisi dahil kimse tarafından erişilemiyor olması lazım. Ee, burada ise veri sorumlusu veya iş, veri işleyen nezdinde tek, verileri teknik olarak depolama, koruma ve yedeklemeden sorumlu olanlar hariç e, diğer kişilerin erişememesi gerektiğinden bahsediyordu. Burada bir örneğimiz var arkadaşlar yine. E, bir sempozyum kapsamında organizasyon firması tarafından sempozyuma katılım sağlayacak kişilere ait kişisel veriler taşınabilir bellekte veya C D'de tutulmaktadır. Sempozyumun tamamlanması ve gerekli saklama süresinin sona ermesinden itibaren söz konusu verilerin yok edilmesi gerekli. Bu durumda katılımcılara ait kişisel verilerin bulunduğu taşınabilir bellek veya C D kırılıp parçalanabilir, yakılabilir veya metal öğütücüden geçirilebilir. Buradaki tanım önemli çünkü e, kişisel verilerin yok edilmesi kısmını anlatırken şunu söylemiştik. Kişisel verilerin hiç kimse tarafından hiçbir şekilde erişilemez, geri getirilemez ve tekrar kullanılamaz hale getirilmiş olması gerekiyor. Kişisel verilerin anonim hale getirilmesi. Kişisel verilerin anonim hale getirilmesi, bu verilerin başka verilerle eşleştirilse dahi hiçbir surette kimliği belirlenebilir veya gerçek bir kişiye ilişkilendirilmemesini ifade eder. Örnek verelim. Bir kamuoyu araştırma şirketi tarafından bir mahallede yapılan araştırmada ad, soyad, T C kimlik numarası, yaş, cinsiyet, ödeme tercihleri, kullanılan cep telefonu modeli, sahip olunan araç markası, kıyafet ve marka tercihleri gibi bilgiler sorulmuş ve araştırma sonucu da kamuoyu ile paylaşılmak istenmiştir. Buna göre ad, soyad, T C kimlik numarası gibi doğrudan herhangi bir kişiyi belirli veya belirlenebilir kılabilecek olanların listeden çıkarılması, yıldızlanarak veya bölü işareti bastırılarak görünmez hale getirilmesi, genelleştirilmesi, anonimlik, çeşitlilik, yakınlık gibi teknikler kullanılarak anonim hale getirilir. Bir örnek vermek gerekirse işte isim yazacağız. Mehmet. Buraya M yazabiliriz. Yıldız koyabiliriz. İşte soyadının ilk baş harfini koyup yıldız koyabiliriz. İşte T C yazacaksak bu şekilde bir şey yapabiliriz. Ee, gibi. Herkesin veri sorumlusuna başvurarak kendisiyle ilgili kişisel verilerin kanunun yedinci maddesinde öngörülen şartlar çerçevesinde silinmesini, yok edilmesini isteme hakkı bulunmaktadır.
Kişisel verilerin anonim hale getirilmesi, kişisel verilerin başka verilerle eşleştirilse dahi hiçbir surette kimliği belirli veya belirlenebilir bir gerçek kişiyle ilişkilendirilmeyecek hale getirilmesidir. Kişisel verilerin anonim hale getirilmiş olması için kişisel verilerin veri sorumlusu, alıcı veya alıcı grupları tarafından geri döndürme veya verilerin başka verilerle eşleştirilmesi gibi kayıt ortamı ve ilgili faaliyet alanı açısından uygun tekniklerin kullanılması yoluyla dahi kimliği belirli veya belirlenebilir bir gerçek kişiyle ilişkilendirilemez hale getirilmesi gerekir. Veri sorumlusu kişisel verilerin anonim hale getirilmesiyle ilgili gerekli her türlü teknik ve idari tedbiri almakla yükümlüdür. Ayrıca yönetmeliğe dayanarak söz konusu işlemlerin nasıl yapılacağı hakkında uygulamada açıklık sağlanması ve iyi uygulama örnekleri oluşturması bakımından çeşitli konu başlıklarına dikkat çekmek amacıyla kurul tarafından kişisel verilerin silinmesi, yok edilmesi ve anonim hale getirilmesi rehberi hazırlanmıştır. K V K K nokta gov nokta T R sitesinden arkadaşlar buna ulaşabiliriz. Kişisel verilerin silinmesi, yok edilmesi ve anonim hale getirilmesi elli yedi sayfalık bir doküman. Çok güzel bir rehber. Ee, bunu incelemekte çok büyük fayda var.